Gece kulübüne gideceğiz, tamam mı? Gece kulübüne gittik. Giyinmişiz, kuşanmışız. Ben yine o zamanlar artist böyle. Aman koyayım, karın yüz elli santim karın üstünde e, incecik böyle triko bir kazak falan. Yanımda kız arkadaş. Kız arkadaşım boyu bir yirmi beş. Dilara selam. Ee, böyle ben yanında dev gibi duruyorum falan. Girdik içeri. Dediler ki gece kulübünde barda sınırsız içki var. O zamanın parası da yirmi beş lira mı ne? Yani yirmi beş elli lira neyse bir para veriyorsun. Sınırsız yerli içki. Tabii biz öğrenci kafası yardır dedik abi, direkt sınırsız. Ben de alkolü böyle çok tüketen bir herif değilim. Yani içiyorum ediyorum ama hani zaten o dönem çok içemiyorum. Biz otelin odasının camlarına kayak yapanlar bilir. Camlara böyle kar dolardı. Hatta yığma olurdu. Oraları böyle oyar oyar şey yapardık. İşte bira şişelerini falan tıkardık buz gibi olsun diye. Hani gece muhabbette içeriz. Onları falan da stoklamışız, içmişiz de biraz. Gittik işte elli lira mı yirmi beş lira mı neyse hatırlamıyorum. Verdik, sınırsız aldık. Yardırıyoruz abi.